Herkese merhaba. Ee, apartmanda bugün fazla gürültü var, tadilat vesaire. Umarım ses gelmiyordur. Ee, bir iki günlük e, şey çekeceğim. İşte vardiyasız hayat. <laughs> Benim eşim vardiyalı çalışıyor ve ister istemez aynı evde yaşayınca ben de vardiyalı yaşama kendimi adapte etmeye çalışıyorum. Aslında bunu yapmamam lazım. O yüzden e, gece vardiyasından çıkıp uyku düzenimi yoluna sokmayı deneyeceğiz. Ve birazcık böyle gün içinde bir şeyleri göstererek vlog çekmeyi deneyeceğim. <laughs> Bakalım. Şimdi saçımıza maske yapacağız. Bu The Life Co'nun ürünleriyle yağ olanı diplere, bu katı olanı da uçlara süreceğiz. Bunu öğrendiğim kişinin Instagram'ını bırakırım aşağıya. Ee, Busecan yazarsanız bulabilirsiniz. Kendisini çok seviyorum. <laughs> Kendisinden de izin alırım, adını geçirdiğim için bilgi veririm. Şimdi önce güzelce tarayıp ondan sonra uygulayacağım. Bunu da göstermiş olayım dedim. Ee, siz uyku düzeniniz bozulduğunda neler yapıyorsunuz merak ettim. Bunu da yazabilirsiniz aşağıya. Uyku düzeninden ziyade ben zaten çok zor uyuyan bir insanım. O yüzden benim için her türlü sıkıntı uyuyabilmek maalesef. Zaten taramıştım. Şöyle bir tekrardan göstermek istedim. Ben saçla ilgili öğrendiğim çoğu şeyi Busecan'dan öğrendim. Ee, seviyorum kendisini. E tabii yağladıktan sonra bonemizi takmayı unutmuyoruz. Ben biraz rastgele yapıyorum. Kendi saç miktarınıza göre ayarlayabilirsiniz. Bu serinin kokusu gerçekten şahane. Yani mükemmel kokuyor. Saçlarım çok çirkin de. Şöyle şöyle. Şöyle çok kuruyor. Aslında yağlı saç tipine sahibim ama hala tam iyileşemediğim için sesim bazen böyle çatallı gibi. Maalesef. Bunu yapınca daha da çirkin olacak.
<laughs> Mükemmel her haliyle gezebilen o kişi. Gün içinde tekrar o zaman görüşürüz. <laughs> Evet, bu boneli halimle <laughs> bir şey daha söyleyeyim. Bu maskeleri iki üç saat kadar tutuyorum. Vaktime göre bazen bir saat. Öyle yani. Bunu söylemeyi unutmuşum. <laughs> Evet, kargolarımla geldim. Ama kargoları bu videoda açmayacağım. <laughs> Kitap alışverişi videosu çekeceğim size. Oh. Bu video içinde video gibi oldu birazcık. Sabah açılışını yapmaya çalışmışım birazcık videonun. Yani niye çekiyorum bunu? Kaç gün çekeceğim çok bilmiyorum aslında. Ee, iki gece daha çekebilirim diye düşündüm. Bu ilk gece olsun. Ee, ben bu kanalda daha henüz kendimi tanıtmadığım için belki Instagram'dan bilen biliyordur. Ee, evliyim ben. Ee, benim eşim de vardiyalı çalıştığı için ben de ister istemez e, vardiya sistemine göre yaşıyorum. <laughs> İşte gece vardiyasındayken ben de sanki vardiyayı ben tutuyormuşum gibi geceleri uyuyamıyorum vesaire. Böyle olunca da benim de uyku düzenim berbat bir hal alıyor. İşte bir geceye, bir öğlene, bir sabah falan, yani buna ayak uydurmak <laughs> çalışmayınca vardiyalı olarak zor oluyor. Ben evden çalışıyorum. O yüzden de sıkıntı benim için. Yani bir de işlerim düzene girmiyor. Bir de ben çok zor uyuyan bir insanım. Hatta bunu sanırım söyledim ama bunu, bunun hakkında belki daha sonra videolar çekerim. Bunun üzerine çalışıyorum. <laughs> Uykumu, yani zor uyuyabilen bir insanım. Ee, zor uyuyunca da uyuyabildiğim zamanlar uyanmak istemiyorum. Aa, uyuyabildim, <laughs> uyumaya devam edeyim diye. Böyle saçma sapan bir döngüye giriyor hayatım. Yani gerçekten uyku problemi çeken biriyseniz beni anladığınızı düşünüyorum. Öyle böyle bir sohbet edeyim dedim. Bu birkaç gün e, deneyip en azından bakacağım böyle yatabiliyor muyum, gerçekten düzgün uyuyabiliyor muyum vesaire. Klasik olan yöntemi <laughs> denemeyi düşünüyorum ilk gece. E, biraz çünkü yine çok geç uyandım bugün. Öyle olunca sabah kalkamayınca tabii. Ee, öyle olunca bugün yine muhtemelen e, geç yatacağım ama sabah kalkmak için kendime bazı sebepler, zorunluluklar e, uydurdum ve bu sefer kalkmak istiyorum. Ee, sabah saçıma maske yapmıştım. Ee, yağ maskesi.
Onları göstermiştim e, videoda. The Life Co'nun. E, Buse Can'dan öğrendiğimi söylemiştim. Kendisine yazacağım hala, yani videoda bahsettiğim için isminden. E, tabii ki de güzel bahsediyorum ama olsun. E, saçımın e, diplerine yağ olanı, uçlarına katı olanı, yani uzamasında da sağlıklı olmasında da gerçekten etkisi var ama rutin önemli. Yani ben her hafta e, en az bir kere yapmaya çalışıyorum bu maskeyi. Bir de e, kompleks yağ maskesi yapıyorum. O sayfasına bakarsanız çok daha güzel anlatıyor. Benim saç dökülmem çok fazlaydı ve gerçekten <laughs> şükür ki yoluna e, girdi yani. E, ufak saçları çıkartmaya çalışıyoruz. Benim açıklıklarım var e, genetik maalesef. E, bir de şöyle bir şey var. Onu çekmeyi unutmuşum. Islakken e, yine Buse Can'dan öğrendim. Şöyle The Fair'in biyotin şeyi var ya, gösterebiliyor muyum buradan hiç bilmiyorum. Ee, yine sayfasında görürsünüz. Dökülme karşıtı. Bunu şöyle yapıyorum ben. E, tabii şu an saçlarımı kuruttum ama şöyle bir pompa alıp yani böyle rastgele saç diplerime uygulayıp sonra da böyle elimle masajlar yaparak böyle yediriyorum. Sonra zaten hemen kuruyor. Belli de olmuyor. Bir de e, kuruyken de ben genelde unuttuğum için ya sabah uyandığımda ya da gece yatarken e, şu La Roche'nin şeyini kullanıyorum. Bu da kuru saça yapıyorsunuz. Bu da saç çıkartmak için. Yani bebek saçlarınız için. Ama bunu her gün uygulanması lazım. Unuttuğum oluyor. Bunu düzenli kullanmaya başlamam lazım. Bir de saçımı kuruttuğum günler için bir saç koruyucu kullanıyorum. O da Yves Rocher'in. Onu da şöyle göstereyim. Yani aslında herhangi bir e, işbirliği, anlaşma vesairem yok. E, ama bunda bir sakınca yoksa eğer belki saçım için kullandıklarımı e, link ekleyebilirim. Ya da siz <laughs> ben direkt Buse Can'ın kanalına da gidebilirsiniz. Öyle ben bahsetmek istedim çünkü saçıma iyi geliyor bütün bunlar. Öyle arada çok karışık bir sohbet oldu, oradan oraya, oradan oraya. Valla bu vlogda şöyle bir şey daha olacak. <laughs> Ben bir süredir, ben aslında hep kahkül kullanıyorum ve kahkül kullanmayı seviyorum. Çoğu insan sevmiyor yani kahkül mü kaldı falan gibi bir ekip var biliyorum. İşte ya da o işte canın çok mu sıkkındı kahkül kestirdin falan gibi de <laughs> bir güruh var. Benim babam da hiç sevmiyor kahküllerimi. Ama ben çok seviyorum. Yani e, uzun saçı uzatmak biraz zor bir süreçti. Uzatmaya takmıştım.
Kısa saç kullanıyordum bir süredir ve çok alıştım. Bir de havalarda ısınıyor zaten, pek soğumadı. Ama yani e, dayanabilecek miyim onu bilmiyorum. Ama kaküllü olmayı çok özlediğim için ve dayanamadım ve kimseye de güvenmediğim için anneme de kestirmeyi unuttum Ankara'ya gittiğimde. O yüzden bu videoda sanırım saçlarımı ben keseceğim. <laughs> Şunu çekeceğim, bunu çekeceğim diye planlar yapıyorum YouTube'a. on gündür falan hastaydım. Hatta çok ciddi hastalandım yani. Ee, geçen hafta cumartesi günü. Ee, hoş geldin. Gel. Gel anneciğim. Kitap kulübümüzün şeyi vardı, toplantısı. Çok hasta olduğum için e, iptal etmek zorunda kaldım biraz e, son gün. Gel annem. Gel kızım. Gel. Gel. Kitap kulübü ile ilgili kısa bir video çekmeyi düşünüyorum e, YouTube'a. Lütfen bunu da böyle elimde sallaya sallaya yani konuşuyorum. Ee, bana yorum yazanlar oluyor. Çok teşekkür ederim. Hoşuma gidiyor. Ee, yazın, iletişim halinde olalım. Ee, bu benim hoşuma gidiyor. Zaten ben aslında YouTube kanalını bu yüzden açtım. Yani birileriyle iletişime geçebilmek için. Ee, bir de aslında kendi adıma oraya videolu e, anılar bırakabilmek için. Yani günlük gibi düşünüyorum. Ben zaten deftere günlük tutmayı da bu ne ya? <laughs> Çok seviyorum. O yüzden de böyle hareketli videolu bir günlüğüm olması da çok hoş bir fikir. Hatta geç bile kaldım düşünüyorum ama olsun. Neyse ben daha da uzatmayayım. Gideyim kaküllerimi keseyim. Bakalım nasıl olacak artık. Kısmet. Gel. Gel kızım. Evet, ben kakül kesip geldim. <laughs> Ben beğendim. Bilmiyorum. Yani yorumlarınızı yazabilirsiniz. Umarım güzel olmuştur ya. <laughs> Yani ben beğendim. Şu an böyle e, bir şey yapmaya çalıştım. Şekil vermeye çalıştım ama tabii işte yeni kestiğim için falan birazcık sıkıntı oldu. Yıkadım falan filan, bir ton uğraştım. Ama biraz daha geçsin. Bir kere işte duş alayım falan, kendine gelir. Şu an temiz saçlarım diye tekrar yıkamadım. Sadece kahkülleri yıkadım. Neyse ben beğendim. Bence güzel oldu yani. Ben kendime yakıştırıyorum, seviyorum, özlemişim. <laughs> Neyse ben şimdi size alışveriş videosu çekeceğim. Ee, ara ara böyle konuşalım zaten. Her şey dahil bir <laughs> vlog oldu bu. Bakalım yarın da dışarıda bir işlerimiz var. Sizi de götürürüm belki. Böyle böyle alışacağız herhalde ya vlog çekmeye. O zaman yarın görüşürüz.
Herkese merhaba. Ee, bugün geç açtım <laughs> videoyu. Çünkü sabah erken kalkamadım. Çünkü geç yatıp erken kalkma şeyim yattı. Çünkü hiç yatamadım. <laughs> Uyuyamadım, bırakın geç yatmayı. Öyle olunca da böyle oldu. Ee, bir iki saat uyumuşum zaten sabahta. Böyle değişik bir gün oldu. Pazar gibi bir cumartesi. Ee, Formula birin sıralama turlarını izledik. Saat altıda da yarış var. Ben bu videoyu çekene kadar altı olacak zaten. <laughs> Biraz, e, biraz bir şeyler konuşup sonra kitap okurum altıya kadar diye düşünüyordum. Akşam da kitap kulübümüz var. Ee, tabii siz bu videoyu izlerken muhtemelen kitap kulübünü çoktan yapmış olacağız. Ama Mart ayındakine, bir sonraki aylara, Nisan, Mayıs katılmak isterseniz profilimde linki bulabilirsiniz. Ee, herkesi bekliyorum. Yani, e, aslında Telegram grubunda sayımız artıyor. Fakat katılımlar aşağı yukarı aynı. Ee, şey merak ediyorum, hani, e, çekiniyor mu insanlar? Yani orada isminizi gördüğümüz için hadi sen konuş falan gibi <laughs> bir durumumuz yok. Gelip sessizce dinleyebilirsiniz. Kitabı okumak zorunda da değilsiniz. Burada neler oluyormuş diye de uğrayabilirsiniz. Hiç önemli değil. Herkesi bekliyoruz. Yani isteyen gelebilir. Son zamanlarda biraz alışveriş yapmıştım. Vlog karışık olunca dedim bunun içinde, bu <laughs> vlogun içinde bunları da göstereyim diye düşündüm. Şöyle indirimden Dalba'nın güneş kremini almıştım. Ee, bu normal olanı. Tone Up olanında testerlarını yollamışlar. Teşekkür ediyorum. İndirimden yakalayınca kaçırmak istemedim. Merak ediyorum bu güneş kremini. Seveni çok. Ee, bir de L'Oreal Bir de L'Oreal Paris'in bu meşhur güneş kremini sonunda ben de aldım. Almamıştım. Ama gerçekten sevenleri var. Sivilce yapmadığını söylüyorlar. Ben de merak ediyorum. Bir de Mizon'dan e, bu Fidi metodu duymuşsunuzdur. Herkes yapıyor. Siyah noktalar için özellikle. Benim cildim de yağlı ve herkes gibi <laughs> siyah noktalarım var. Artık Fidi metodu ben de denemek istedim. Onun için de A H A, B H A biraz beni korkuttuğu için cildim aslında hem yağlı hem hassas. O yüzden Mizon'dan şöyle bir e, Blackhead Away isimli bir şey aldım. Bu bir peeling. E, bu bir peeling. E, Fidi metotta kullanılanlar var. Videolar izledim. Ben de deneyeceğim. Belki denerken çekerim eğer istiyorsanız Fidi metot için bir Reels veya bir video. Videonun içinde değer verebilirim. Yazabilirsiniz yorumlara. Onun yanında şöyle bir yeşil çaylı tonik hediye yollamışlar. Yani hediye için güzel bir milim. Teşekkür ediyorum. <laughs> Maskelerde de e, indirim vardı. Ve iki al üç al iki ödeme vardı. Öyle bir şey vardı, yanlış olmasın. O yüzden ben de yeşil çayı sevdiğimi söylemiştim. İki tane yeşil çaylı maske aldım. Bir tane de aloe veralı Maske aldım. Ee, Kore markalarını seviyorum. Hoşuma gidiyor. İçerikleri temiz. Böyle bu kadardı yani. Genelde cilt bakımı <laughs> oluyor benim indirimden yakaladığım şeyler. Bir iki kıyafet de aldım. Yazlık, yazlık şeylere artık zam gelmeden yani bir tişörte, bir şorta çok fazla para vermek istemiyorum tabii ki herkes gibi. O yüzden yakalamışken onlardan da birkaç bir şey aldım. Öyle. Bir iki tane güneş gözlüğü aldım. Yine zam gelmeden <laughs> farklı farklı takayım istedim. Normalde numaralı bir güneş gözlüğüm var. Şuraları biraz sıkıyor. Allah başka dert vermesin. Ee, bunları numaralı yaptırmadım. Belki gözlerim çizdirim artık kurtulurum gözlükten diye. Şubat ayında okuduğum, hatta <laughs> neredeyse okumadığım kitaplardan bu videonun içinde bahsetmeyi düşünüyorum. Çünkü Şubat ayında kitap okuyamadım. Yani gerçekten e, elime bir şey aldığımda ilerlemeyen bir kitap olduğunda o ayın devamı benim için çok zor oluyor. Bilmiyorum size de böyle oluyor mu? İki tane kitap okuyabildim. Birisi benim zaten kitap kulübümün kitabıydı, İnci. Ee, diğeri de Diğeri de işte böyle oldu kitabı. İkisi de zaten ince kitaplar aslında. Yani koskoca yirmi dokuz günde hiç kitap okumadım gibi hissediyorum. Bu da canımı sıkıyor <laughs> birazcık. Kitaplardan da videonun içinde, bu vlog içinde bahsedeyim. Yani iki kitap için Şubat ayında okuduklarım videosu çekmeyeyim dedim. Onlardan bahsedeyim birazdan. Kuyruğuna basacağım saftirik. Allah'ım tipe bak. O tipe bak, tipe bak, tipe bak, tipe bak. Çok güzelsin. Yattığı yere bak. Oo, yanak. Yanak kız.
Görmek için en azından iyi bir tur zamanı elde etti. Hamilton da dördüncü sıraya geliyor. Fatih nefes aldı o da.
Ama yani tempo
Antrenman turları dedik, sezon öncesi testler dedik ama sıralama seansı. Charles Leclerc dış tarafta, Carlos Sainz iç tarafta. İçeriye almaya başardı, tekerlek tekerlek. Oo!
Carlos Sainz Charles Leclerc'i geçti ve böylece artık yeni dördüncü bu yarışta.
Evet, D R S e, aktivasyon çizgisinde yine önde olduğu için Sainz
Muazzam bir farkla yarışın içerisinde herhangi bir tehlike, herhangi bir acaba mı yaşamadan artık sezona bıraktığı gibi kazanarak ve kariyerinde elli beşinci galibiyetiyle Red Bull adına yeni bir zaferle geliyor gördüğünüz gibi Max Verstappen.
kaldığımız yerden devam.
Kesinlikle öyle. Verstappen zaferi kutluyor. Max Verstappen bir kez daha pole pozisyondan çıktı. Kimseleri bırakmadı yerini. Red Bull kazanmaya devam ediyor. Verstappen domine etmeye devam ediyor.
Evet, pole pozisyon, en hızlı tur zamanı ve yarış birinciliği uçan Hollandalı geçen sene nerede bıraktıysa oradan devam ediyor.
Evet, bonus puan da geldi. Perez ikinci. Carlos Sainz Ferrari'de gerçekten iyi bir gün çıkarmıştı.
Herkese merhaba. Bir vlog çekmeye <laughs> çalıştım fakat yani oldu mu olmadı mı hiç bilmiyorum. Editini yaparken göreceğim. Artık yayınlarsam da böyle yayınlayacağım. Bir sonrakilere diyelim. <laughs> Kusura bakmayın, çok dağılmış durumdayım. Yani üç gündür migren, kulak ağrısı, tuhaf tuhaf rüyalar, uykusuzluk. Gerçekten biraz niyeyse kötü günler geçiriyorum. Kendimi toparlayamadım. Hafta sonu meşguldüm, vlogu kapatamadım. Bitirme videosu, yani şey sonu çekemedim <laughs> sonunu. Toparlayamıyorum cümleleri. Yani artık bunu bugün e, çekmem gerektiğini ve yayınlayacaksam, editleyeceksem ne olacak bakmam <laughs> gerektiğini düşündüm. E, yani vlogun sonunda Şubat ayında okuduğum kitaplardan bahsedecektim. Zaten iki tane, çünkü ayrı bir video çekmek istemedim o yüzden. Çünkü bu reading slump dediğimiz bir türlü okuyamama, <laughs> eline ne alsa devam ettirememe gibi bir süreçten bahsediyorum. Mutlaka aranızda kitap okuyanlar varsa arada bir böyle bir şeyler yaşıyordur yani. Oluyor böyle şeyler maalesef. Şubat ayında hem çok yoğundum hem de gerçekten <laughs> korkunç derecede kitap okuyamadım yani. Ee, Mart'ta bunu yenmeyi umuyorum. <laughs> Baş ağrım, migrenim beni rahat bırakırsa. Elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Yani bugün Mart'ın altısı mı bilmiyorum. Neyse.
Şubat'ta iki kitap okuyabildim. Sadece İnci benim e, kitap kulübümün kitabıydı. Kitap kulübünü yapamadık. E, asıl belirlediğimiz tarihte ben çok hastaydım Şubat'ın sonunda. E, ve ertelemek zorunda kaldım bir hafta. Bir hafta erteledikten <laughs> sonra da gel, gelen olmadı kitap kulübüne. Aslında Telegram grubumuzda e, sayımız on altı. E, beklediğimden aslında fazla bir sayı. Yani e, on altı kişinin on altısı bile katılsa belki de herkes konuşamaz ya da herkes konuşsa iki saate yakın bir buluşma gerçekleştiririz. Ama nedense henüz ses yok. Yani e, çekiniyorlar diye düşünüyorum insanları. Beni de çok tanımıyorlar diye düşünüyorum. Kitap kulübüyle ilgili güzel bir video çekmeyi düşünüyorum. Biraz toparlayayım umarım. Ee, öyle şimdilik. Yani bu cumartesi katılan olursa İnci'yi de konuşmayı düşünüyoruz. Düşünüyorum yani ben. Ee, Mart ayının kitabı da Mülksüzler, Ursula Le Guin'in. Söylemişimdir mutlaka, bilmiyorum söyledim mi. Ona da dün başladım. Bugün baş, dün başladım gece. Ee, İnci'den biraz bahsedeyim. Ee, Kino ve ailesinin e, hikayesini anlatıyor. Ee, ezilmiş, dışlanmış, hor görülmüş bir toplumdan var. Kızılderili e, toplumu. Böyle halkların zaten sömürüldüğünü, e, ilgilenilmediğini, ciddiye alınmadığını zaten çokça görüyoruz, duyuyoruz. Bu kitapta da onu okuyoruz. E, Kino çocuğunun e, iyileşmesi için, e, ona umut olabilmek için bir inci buluyor. Bulduğu incinin çocuğuna iyi geleceğini, geleceğine iyi geleceğini, işte benim çocuğum okuyacak diye heveslenirken işte karısı, aslında karısı değil yani biz evlenebileceğiz, işte inci bulduk ki böyle aslında çoğumuza basit gelecek hikayelerle umut buluyor o incide. Fakat yine kandırılmaya çalışılıyor. İşte inci alıcıları kandırmaya çalışıyor. Herkesin e, şeyin gözü oluyor incide ve bu inci ona umuttan ziyade uğursuzluk getiriyor. E, sırayla başına bir sürü olaylar geliyor. Ben sadece bir noktada artık olayların fazlalığından e, bunaldım. Yani bu kadar mı filan gibi. Hani çocukken böyle kötü e, ve çok hüzünlü hikayeler okuturlardı ya bize, yani kitaplar işte Kaşağı, Dama Taşları, Sol Ayağım falan <laughs> gibi. Yani gerçekten biraz onları andırdı bana. Ee, yani çocuklara neden böyle kitaplar okutuyoruz bilemiyorum. Bu da M E B yüz temel esere girmiş. Ee, kitap kötü olmaya kötü değil tabii ki de. Yani John Steinbeck'i eleştirmek bana da düşmedi. Nobel Edebiyat Ödülü almış bir yazar. Ben yazarın başka kitabını okumadım. Aslında okumak e, istiyordum ama bilirsiniz Gazap Üzümleri çok kalın bir kitaptır. <laughs> Nedense hiç okumadım ben o kitabı.
E, neyse böyle Kino'nun e, zaman içinde kinlenmesini, hırslanmasını, artık çocuğundan ziyade e, daha ileriye gözünü dikmesini, yani İnci'den alabileceğini almak için o İnci'ye tutunmasını e, filan okuyoruz. Yani aslında bir dönüşüm, değişim, kime neye faydası e, oluyor, kime ne zararı oluyor okuyoruz. Genelde zararı zaten gene <laughs> Kino ve ailesi e, görüyor. Çok da şaşırtıcı bir son değil aslında. Yorumunu Instagram'ımda mu- muhtemelen post olarak paylaşırım. Oradan da bakabilirsiniz. Umarım anlatabiliyorumdur ya. Yani ağrıdan konuşabiliyor muyum emin değilim. Bunu bugün bitirmeli miydim? Onu sorguluyorum şu an. Neyse. Ee, bu arada Ocak ayında okuduklarım e, videosuna yorum bekliyorum. Orada bahsettiğim okuduğum kitaplardan e, bu kitabı ben de çok merak ediyorum, ben de okumak istiyorum diye yorumlara yazarsanız aranızdan seçip e, çekilişte çıkan kişiye istediği kitabı hediye edeceğim. E, bu bütün aylara yapmayı düşünüyorum elimden geldiğince. Yani Şubat ayı <laughs> okuduklarım iki tane olsa da e, Şubat ayında da bu videoya yazarsanız işte ya işte böyle oldu ya İnci'yi, hangisini okumak istiyorsanız. Çünkü birazcık e, yani rastgele kitap hediye etmek çok sıkıntılı geliyor bana. Yani zor bir şey. E, ben size hani hiç okumadığınız, hiç sevmediğiniz bir tarzda bir kitap yollarım ve bu sizin bir işinize yaramaz yani ondan zevk almadığınız, okuyamadığınız sürece. O yüzden böyle bir şey düşündüm. Ee, Şubat ayına ayrı video çekmediğim için bu videonun altına yazarsanız iki kitaptan birini bu video için, yani bu ay içinde, Şubat ayı içinde yapacağım. Mart ayı okuduklarım içinde, yani bunun devamının geleceğini düşünüyorum. Öyle biraz da bu işte böyle oldu kitabından bahsedeyim. Bunu yorumunu Instagram'ımda paylaştım. Bu bir roman, kısa bir roman. Ee, alnının ortasından vurdum e, diye başlıyor kitap. Bir kadın e, kocasını öldürüyor ve buraya, bu raddeye nasıl geldiğini, olayların nasıl işlediğini, neden böyle olduğunu, birlikte neler yaşadıklarını, kadının neler yaşadığını, neler hissettiğini e, okuyoruz. Erkek karakterden bahsetmek istiyorum aslında. Heh. E, Alberto karakterimizin adı, e, kadının öldürdüğü eşi. Yani Alberto aslında, yani bu kitap çok eskiden yazılmış, kırk yedi sanırım. Alberto hiç yabancı olmadığımız e, bir erkek tipi. Yani bu kitap bin dokuz yüz kırk yedi tarihli e, yazımı, fakat yani günümüzde <laughs> hala daha bu tip erkekleri görüyoruz. Yani değişmeyen şeyler maalesef ki vardır. Bu erkek tipi de değişmeyen <laughs> şeylerden biri maalesef günümüzde de.
Ee, yani sevmeyi bilmeyen, e, acı çekmekten hoşlanan, acı çektiren, e, etrafındakilere e, sürekli işte duygu sömürüsü yapan, kendi değerini e, bulamamış olduğu için başkalarına da değersiz hissettiren, kendi acısını, ızdırabını sürekli yansıtan ve başkalarının da bu acıyı, ızdırabı, onu böyle acılı, ızdıraplı görmesini isteyen. Yani bu tip erkekleri bilirsiniz birazcık. Yani muhtemelen biliyorsunuzdur. Belki hayatınıza da girmiştir. Belki hala hayatınızdalardır. Böyle bir şey olduğu için yani çok aslında gerçek bir karakter yani. Ve kitaptaki böyle kısa vurgulayıcı cümleler, işte böyle o sizi daraltan, geren bir his var ve tam da kitabın yani hikayesini oluşturan olaya da, kitabın hikayesini oluşturan o olay da buna yatkın olduğu için yani dille olay birbirini çok bütünlemiş gibi geldi bana. Doğru cümle kurabilmişimdir umarım ya. Yani siz beni anladınız. Bu ay benim kusuruma bakmayın gerçekten. Bu vlog da umarım olmuştur. Ee, gerçekten olduğunu umuyorum. Bu ay böyle olsun. Ee, sizden affınızı diliyorum. Şubat ayı da böyle olmuş oldu. Yani YouTube'a da yeni başlamıştım. Böyle olmasını hiç istemezdim. Ama daha düzenli videolar atmaya çalışacağım. Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Oraya da daha kısa reelsler atıyorum. Burada daha uzun belki sohbet videoları, günümü nasıl geçirdiğimle alakalı videolar, yemek videoları gibi şeyler gelecek. Öyle yani görüşmek üzere bir sonraki videolarda. Bu iki kitaptan birini yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere.